Kim sever seni, kim ağlar benim gibi? Kim sever hadi söyle. Canımı veririm ben senin uğruna, yar ben sana yeminle. Aynalı Tahir'im, bükülmez bileğim, doğruluk peşindeyim. Aynalı Tahir'im, bükülmez bileğim, doğruluk peşindeyim. Kralı gelse alamazlar seni, kralı gelse sevdiğim. Aynalı Tahir derler bana, mertliğin peşindeyim. Kralı gelse alamazlar seni, kralı gelse sevdiğim. Aynalı Tahir derler bana, mertliğin delisiyim.
Geç ulan şöyle.
Durun, ne oluyor?
Bizi nasıl kazıklarsın lan?
Kemal, sakin ol.
Nasıl sakin olayım lan?
Sattığın araba çalıntı çıktı.
Bırakın onu ne olur.
Çekil.
Paramızı geri vereceksin, anlaşıldı mı?
Ne olur yapmayın.
Sökül parayı.
Para yanımda değil.
O zaman biz de canını alırız.
Kıpırdama lan.
Bırak, bırak onu.
Başımı belaya sokma, defol git.
Tahir'i gördün mü? Tahir nerede?
Yok, görmedim, ne oldu?
Tahir.
Zümrüt.
Koş Tahir, Ekrem'i öldürecekler.
Ekrem'i mi?
Hadi çabuk ol, parkta Ekrem'e saldırdılar. Öldürecekler onu Tahir. Benim için, lütfen.
Peki. Sana bir şey olmasın.
Verecek misin paraları?
Yanımda değil dedim. Söz, yarın vereceğim.
Bugün vereceksin.
Halden anla Kemal. Bugün bulamam.
Aa!
Sen yine bir keleklik yaparsın.
Vereceğim dedim ya.
Senin sözüne...
Yeter Kemal.
Sen karışma Aynalı. Bizim davamız bu itle.
Ne davası? Ne yaptı yine?
Bu bize araba sattı. Çalıntı çıktı. Şimdi de paramızı geri vermiyor.
Vereceğim. Yarın vereceğim.
Duydun işte, yarın verecekmiş.
Vereceğiz dedik ya.
Yeter dedim, yarın paranızı verecek. Tilki, yarın vereceksin bunların parasını. Bir dümen istemem.
Söz. Yarın para hazır.
Yarın getir parayı.
Yeter Kemal.
Yarını unutma. Seni öldürmediğim için de Aynalı'ya dua et.